Of ya de şu çocuğu benim başımdan Allah aşkına bir alsın. Nazlı beni dinler misin bir saniye? Enişte bey artık bir teşekkür edersin bana ha? Ne oluyor? Sizin niye suratlar böyle beş karış? ...Selin'i kaçırdılar. Ne? Ne demek seni kaçırdılar ya? Ne demek seni kaçırdılar Ali? Bağırma Nazmi, bağırma. Ya, ya biz ber beraber karakola geldik. Senin kaldığın, seni seni karşılamak için kaldı ne demek kaçırdılar? Karşıladı da. Oradan bir yere gittik Döndüm de o da yoktu, araba da yoktu. Abi olamaz, böyle bir şey olamaz. Seni nasıl kaçırlar? Sen manyak mısın? Ne dediğini farkında mısın bana? Benim kardeşim nerede? Bilmiyorum. Ya ne demek? Nazlı, tamam bir sakin ol. Ya bırak. Annemi arayacağım ben. Ali, siz polisi aradınız mı? Hayır, hiçbir yeri aramayın, hiçbir yeri aramayın. Alo. Olayın ciddiyetini kavradın mı Ali Bertoğlu? Hayvan herif, seninle eğer bir şey yaparsan senin var ya kemiklerini kırarım lan! Kes sesini beni dinle kızı görmek istiyorsan 100.000 bin lira hazırla. Nakit olacak. Ormanlık alanda gece tam 11'de. Sakın gecikme. Yoksa kız ölür. Polis ya da senden başka biri olursa kız yine ölür. Tamam telefona selini ver. Telefonu kapatınca bekle göreceksin. Kapatma telefonu... <gülüyor> Alo! <gülüyor> Alo! Ne, ne dedi? Görüntülü arıyor. Selin! Ya Selin canım benim kardeşim! <laughs> Ondan uzak dur hayvan herif! Beni buradan kurtar lütfen! Kurtaracağım bebeğim kurtaracağım, kurtaracağım söz veriyorum! Çıkamazsın ya. Ben kardeşimi sana emanet ettim. Hani Allah belanı versin senin. Allah kahretsin. Alo. Alo geldim ben. Çok geç kaldın Ali Mert oğlum. Hayır geç falan kalmadım. Benzinim bitti. Yarım saat geç kaldım. Neredesin? Hazırım ben. Gel. Çok, Çok geç. Ali! Ali imdat! Yardım et bana! Selin! Selin! Tamam bak yalvarırım dokunma ona. Tamam mı? Bir şey yapma. Paran elimde. Gel al! Tamam. Orada bekle. Tamam. Bekliyorum. Alo. İyi uyudun mu Ali Mert oğlum? Buradayım bekliyorum. Yarım saatin var. Öyle birlikte Kemal Burka normal yoluna gel. Telefon açık olacak oraya kadar. Biz ama başka kimseyle konuşmayacağız. Seni yönlendireceğiz. Bu defa geç kalma Ali oğlum. Yarım saate gelemem arabam yok. Bu senin problemin. Zamanın başladı bile. ne yapacağım? dur dur. Bindim taksiye geliyorum. Devam et. Geliyorum taksiye. Abi hızlı hızlı. Ormanın içindeyim, yolu tarif et. Bir kilometre içeride tek başına bir yer göreceksin. Tamam. Bizi kandırıyorsun Ali. Polisi mi aradın? Yok aramadım, yemin ederim aramadım. Geliyorum. Acele etsen iyi olur. Yürüyorum, ev falan yok burada. Bana yalan söylüyorsun Ali. Yalan söylemiyorum, bir şey daha söyle! Lafla oyaladın beni. Zaman kazanmaya çalıştın. Kaybettin Ali. Alo! Alo! Celine. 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 Oyun muydu? Hayır oyun değildi. Sen kendine zarar verirken benim kahrolmam oyun değildi. Seni zapt etmeye çalışırken acı çekmem de oyun değildi. Beni bir yere kapatıp kendini öldürmeye kalktın. O kadar bencilsin ki. Sana bunu yapmasaydım benim verecektim anlamayacaktın. yardımcı olabilir miyim? <laughs> Hadi kaçırıyorum seni. Alo. Alo. Ali sen de tatlım. Evde görüşürüz. Tamamdır. Hadi görmeden gidelim. Hadi geç arkaya. Hadi. Tamam. <laughs> Tam zamanında. Alet unutma. Ha ha ha. Dersim aldım arabasız kalınca. Neredesin Selin? Ali Mertoğlu. Kız arkadaşın elimizde. Sakın saçma sapan bir hareket yapma. Aileni ya da polisi arama. Ali, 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 Ali. Ne oluyor oğlum? Her şey hazır mı? Afiyet olsun. İyi şanslar. İyi şanslar. <laughs> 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 Onlardan uzak dur, hayvanırım! Kurtar beni, kurtar et ben! Kurtaracağım bebeğim, kurtaracağım, kurtaracağım, söz veriyorum. Ali, iki kişiler bileniz var. Ah! Başıma vurdu ya. Yok. <laughs> <laughs> ya <laughs> Selin abla özür dilerim acımadı değil mi? Oo ya elin çok ağırmış. <laughs> çıkarış şunu hadi. Senin Allah belanı versin ya. Sen benim kardeşime sahip çıkamazsın ya? Ben kardeşimi sana emanet ettim. Hani Allah belanı versin senin. Allah kahretsin. Dur dur şaşırma. Savaş'ın telefonundan aradım. Ne oldu? İnandı mı? İnanmak ne kelime kızım. Adam dağıldı resmen. <laughs> Alo. Alo geldim. Çok geç kaldın Ali Mert oğlum. Geç kalmadım. Arabamın benzeri bitiktin. Geldim hazırım. Çok geç. bir şey yapma sakın seninle bir şey olmasın. Geldim neredesin? Tamam orada bekle. Tamam. Ya yazık değil mi çocuğa? Daha bekletecek miyiz onu? Beklesin donsun biraz. Belki aklı başına gelir. Hadi dönelim. Yani şimdi anladın bir insanı kaybetmenin ne demek olduğunu öğrendin. Yani umarım öğrendin.